Avcılar İlçe Başkanı Şemsettin Başkanımız var. Kendisine sözü vereyim.
Bütün katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten ülkemizde yaşanan afetler sadece depremler değil. Biliyoruz ki bu ülkede çok acılar yaşıyoruz ama bu acıları bile birleştiremiyoruz. Bunun için de gerçekten çok acımız büyük ama bu acılarda birleşmediğimiz gibi savaşlara vesaire halkın ekonomik ve bütün birikimlerini heba eden bu ülkenin sistemine her türlü acıların bir arada yaşanmasını bile izin verilmiyor. Bunun için de sadece deprem değil. Deprem tabii ki bir afettir. Bu afetin de bu acıların da dahi biz yan yana gelemedik. Acımızı birleştiremiyoruz. Öyle bir ülkede yaşıyoruz ki sistem ötekileştiriyor. O şudur, bu şudur. Bunlar da bizim toplum olarak bize zarar veriyor. Biz bu ülkede ezilenler olarak, özellikle Kürtler olarak her türlü acıyı yaşıyorduk. Depremi de, savaşı da, yok edilmeyi de, hep yok sayılmayı maalesef bu ülkede biz bunları yaşadık ve yaşamakta devam ediyoruz. Sadece deprem gerçeği değil. Arkadaşlar bakın, bir partimiz arkadaşımızın burada bu acıyı bile bizim ortaklaşmamamız gerçekten büyük bir acıdır. Onun için ben uzatmayacağım. Arkadaşların böyle tepki göstermesi gerçekten yersizdir. Biz acılarımızda bile bir araya gelemesek o zaman ne zaman bir olacağız?